bizi bizi düşürme derde Kuruluyorum ona buna buna saç be Gel de bana bir gel de Koşarım peşinden belaya derde Bir kere de bizi bizi düşürme derde Koruluyorum ona buna buna saç be Gel de bana bir gel de Koşarım peşinden belaya derde Tamı kalsın suç ortağı lazım Anasının kuzuları bir yolunu alsın O bana bir gelsin de şehir alev alsın Yansın mahalle baba ver yansın Biri tav olacak paraya binecek o arabaya Biri takılıp kaşe göze gidecek hep paraya. Garibanı düşecek gece sokağa gelecek Bağıra bağıra kapına gelip üzülecek Miskiye rakıya Müslümen ölecek Kuracak sofrayı kendine sövecek Biri gülerken öbürü yanacak Küsecek hayatına doldurup içecek Aynı kader payını Bize gülmüyor talih bahtı karaydık saydım Bunu da yokluğa saydım Alacağımız olsun artık usandım Aynı kader payını Bize gülmüyor talih bahtı karaydık saydım Bunu da yokluğa saydım Alacağımız olsun artık usandım Bir kere de bizi bizi düşürme derde Kuruluyorum ona buna bu nasıl aşk be Gel de, bana bir gel de Koşarım peşinden belaya derde Bir kere de bizi bizi düşürme Kuruluyorum ona buna buna saç be Gel de bana bir gel de Koşarım peşinden belaya der adım mermiler üstümüze Ona göğsümüzü gerdik üstü bize Dedi dostum dostum dur asmın asmım Köşeyi dönmeden güle güle Ne aşkı ne sevgi ne gül ne dikendi Yolumuz uzun da bize güzeldi Yüreği yetmeyen geriye geldi Yazdıkça Oynadık özendi Aynı kadere payını Bize gülmüyor talih Bahtı karaydı saydım Bunu da yokluğa saydım Alacağımız olsun artık usandım Aynı kadere hep aynı. Bize gülmüyor talih Bahtı karaydı saydım Bunu da yokluğa saydım Alacağımız olsun artık usandım Bir kere de bizi bizi düşürme derde Kuruluyorum ona buna bu aşk be Gel de bana bir gel de Koşarım peşinden bela Belaya derde. Bir kere de bizi bizi düşürme derdi Kuruluyorum ona buna bu nasıl aşk be Gel de bana bir gel de Koşarım peşinden belaya derdi Bir kere de bizi bizi düşürme derdi Kuruluyorum ona buna bu nasıl aşk be Gel de bana bir gel de Koşarım peşinden belaya derdi Thank you